Önce tenceremi kızdırıyorum. Biraz ayçiçek yağı koyacağım ve her çorbada olduğu gibi tereyağı ilave edeceğim. Biliyorsunuz tereyağı çorbalarda lezzeti arttıran en önemli etkenlerden biri. Şimdi tereyağımı da koyuyorum. iki çorba kaşığı gelecek şekilde ilave ediyorum. Yağ kızarken soğanlarımı hazırlayacağım. Çok ilginç bir çorba. Uzun süre pişeceği için, daha doğrusu arpalar yumuşayıncaya kadar pişeceği için yine soğanları çok ince kıymıyorum. İçinde eriyecek çünkü. Soğanlarımı kavuruyorum. Tuzumu da ilave ettikten sonra soğanlar çok şeffaflaşmayacak. Yarı saydam bir vaziyette olacak. Güzelce kavuralım. Eğer bu çorbayı etli hazırlamak istiyorsanız soğanın yarı kavrulur haliyle eklemeniz gerekiyor. Yine mühürleyerek etin lezzetinin içinde kalmasını sağlayarak tam bu esnada ilave etmelisiniz. Şimdi ben arpayı koyuyorum. Bir kase dolu dolu arpa, yeşil mercimek. Bunlar yıkandı ve süzüldü. Şimdi hafifçe kavuracağım. Ve kavururken de kişniş tohumu var. Tohum baharatları biliyorsunuz, kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kişniş tohumunu da ekleyip ısının etkisiyle lezzetinin katlanmasını sağlıyorum. Hafif kavrulsun. Şimdi bunlardan azar azar koyacağım. Sonra suyunu ekledikten ve pişmeye yakın tekrar ilave edeceğim. Suyunu ilave ediyorum. Eğer varsa et, kemik veya tavuk suyu daha şahane. Hafifçe karıştıralım. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kısacağım. Arpanın ve mercimeğin pişmesini sağlayacağım. Ondan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Çorbamızı servis ederken yine size nefis bir sos tarifi vereceğim. Taze baharatlarla hazırlanıyor. Aslında bildiğiniz bir sos ama birazcık belki farklılıklar olabilir. Chermoula sos hazırladıktan sonra balıklarınızda, tavuklarınızda, etlerinizde marinasyonda kullanabilirsiniz. Ya da servis sırasında kullanabilirsiniz. Bambaşka bir lezzet mantolaması yapıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutfağınızda, kavanozda hazırlayın, buzdolabında bekletin. Nefis bir tarif. Şimdi bunun için Taze baharatlardan maydanoz ve dereotu, naneyi seçtim. İçine fesleğen de girebilir bunun. Hepsini mutfak robotunda güzelce karıştıracağım. Tabii yine baharatlar ve çeşnilerle. Olmazsa olmazı sarımsak. üç büyük diş ilave ettim. Limon suyu bol olabilir. Bunda hiç elinizi kıt alıştırmayın. Limonumuzu da koyduktan sonra birazcık daha sıvı hale gelecek. Yine baharatlar var. Çorbanın üzerine de koyduğumuzda çorbanın lezzetini güçlendirecek. Limon suyunu da sıktım. Zeytinyağı bolca olabilir. İşte bunun içine kavrulmuş ceviz ya da çam fıstığı, biraz parmesan eklediğinizde taze baharat pestosu olabilir. Tariflerin dönüşümü, kültürlerin birlikteliği, geçişleri. Mutfak bambaşka bir dünya, büyülü bir dünya. Karıştırıyorum. Şimdi içine biraz tuz, biraz karabiber, biraz fazla aldım ve pul biber ekleyeceğim. Hazır makineyle karıştırıyorken de kişniş ilave edeceğim. Zencefilin tozu var, tazesini de koyabilirsiniz. Daha güçlü bir lezzet elde edersiniz. Birazcık da kuru nane. Güzel kıvamda, böyle hafif krema kıvamında güzel bir sos oldu. Yine koku muhteşem. Şimdi bunu güzel bir kaba alalım. Çorbanın üzerine konmak üzere sosumuz hazır. Yarım demet ıspanağım var. Onları güzelce doğrayacağım. Doğradıklarımı kenara alacağım. Çorba pişer pişmez içine eklenecek, hazır olsun her şey. Şimdi pırasa da var, maydanoz, kereviz yaprağı yine bu çorbanın en önemli malzemelerinden. Bolca koyuyoruz. Eğer maydanozunuz varsa onu bol koyabilirsiniz. Ispanağınız varsa ıspanak bol olabilir. Önemli olan çok yeşillikli olması. Soğanlarımı da doğruyorum. Pırasayı da mümkün olduğunca ince doğruyorum pırasayı.
Pırasa da hazır. Ve şimdi kalın kalın soğan doğrayacağım. Bunu başka bir şey yapacağız. Şimdi çorbanın finali bu tezgahta pişiriliyor. Ve mercimeklerim, arpalarım pişti. Şimdi yeşillikleri ekleyelim. Bunlarla da birazcık beraber pişecek. Size söylemiştim bol yeşillikli diye. Bakın böyle kocaman bir göbek yaptı bu yeşillikler. Hepsini koyuyorum. Karıştırıyorum. Bazı tariflerde çorba piştikten sonra et bile olsa blenderdan geçirilebiliyor. Dipnot olarak söylemiş olayım. Barbunyayı ilave ediyorum. Çorba birazcık daha kaynayacak bu yeşilliklerle. Yeşilliklerin rengi solacak. O sırada tavada bu kalın kalın doğradığım soğanları üzerine koymak üzere nane ile birlikte kavuracağım. Tereyağımı alıyorum. Dolu dolu bir çorba kaşığı tereyağı. Ve yanmasını önlemek için birazcık zeytinyağı. Ocağa gidelim. Yağ iyice kızdığı zaman bu soğanlar cızır cızır kızaracaklar içinde. Naneyi şimdi eklemiyorum. Çünkü daha çabuk pişecek ve e, yanmaya sebep olabilir. Soğanlar kavrulduktan sonra nane içine girecek. Yine ateş yüksek olsun. Bir parça da tuz ekleyeceğim. Tarhana çorbasını da böyle sunabilirsiniz. Soğanla birlikte bence daha farklı bir lezzet olacak. Yanında yemek yerine içinde belki tercih edebilirsiniz. Çünkü çok güzel oluyor bu şekilde. Evet, şimdi soğanlarımız kavruluyor. Çorbamız da ağır ağır biraz daha pişiyor. Soğanlar güzelce kavruldu. Hafif dışları böyle kahverengi kabuğa dönüştü. Şimdi üzerine nanesini serpeceğim. Ve çorbayı artık tabağımıza koyacağız.
İran'da çok fazla nane koyuyorlar ama ben o kadar koymayacağım. Çorba zaten yeterince taze baharat içeriyor. Bir kez karıştırıyorum ve oh, mis gibi yağım da hazır. Altını kapattıktan sonra çorbanın sunumuna geçebilirim artık. Şimdi döküm tencere olduğu için kaynamaya devam ediyor tabii ısının etkisiyle. Bu çorbayı sunarken ben biraz nar ekşisi ilave edeceğim. Siz ister tencereye ister servis sırasında ekleyebilirsiniz. Hatta şöyle yapalım. Biraz böyle buradan üzerine, kalanını da tencereye koyuyorum. Limon da ekleyebilirsiniz çünkü ekşi içilen bir çorba bu. Soğanım hazır gördüğünüz gibi. Ama öncesinde yine bu çorba yoğurtla servis ediliyor geleneksel olarak. Ortasına yoğurdumu koyacağım. Süzme yoğurdunuz varsa süzme yoğurt veya bu şekilde ev yoğurdu koyabilirsiniz. Ve İran'ın olmazsa olmazı nar taneleri. Biraz yoğurt üstüne. Naneli soğanım. Onu da şöyle kenarına koyacağım. Yerken karıştırırsınız. Sosumudan da gezdiriyorum. Çok fazla değil, küçük dokunuşlarla.